Sonunda beklenen oldu. Kuşa çevrilen gümrük limiti komple kalktı. Herkes rahatladı. Resmi gazetede yayınlanmıştı ama çok açık değildi orada yazanlar. Bugün Ticaret Bakanlığı son noktayı koydu. Zaten geçen sene bazı yasaklarla başlamıştı bu. Ama artık otuz euro komple kaldırıldı. otuz euronun altında kalan şeyler basitleştirilmiş beyan. Üstündekiler normal beyanla geliyordu. Normal beyanla gelince otuz bir euroluk bir ürün bir bakıyordunuz size yirmi bin liralık maliyete sebep olmuş. Ve gümrük müşavirliği yoluyla halledilebiliyordu. Basitleştirilmişlerde öyle o, o kadar masraf çıkmıyordu. Vergisini ödeyip alıyordunuz ve kapınıza kadar geliyordu. İşte artık bu uygulama yok. Bundan böyle her şey normal beyanla getirtilecek. Yani Şubat ayından itibaren her Türk vatandaşı ithalatçı sayılacak diyebiliriz özetle. İlaç gibi konuların, takviye edici gıdaların kendi prosedürü var. Onun için reçete sunarsanız alabilirsiniz vergisini ödeyip. Kitap gibi muafiyeti olan şeylerin muafiyeti devam ediyor. Onlarda vergi ödemiyorsunuz. Hediye diye bir şey zaten yoktu, hala yok. Üretici ya da ithalatçıysanız sizin işte aldığınız numunelerle ilgili ayrı prosedürler devam ediyor. Bu olay sadece vatandaşı ilgilendiriyor. Vatandaşın yurt dışından alışveriş yapmasının dolaylı yoldan engellenmesi söz konusu. Almak zorundaysanız alabilirsiniz ama çoğu zaman ürünün bedelinin çok üstünde bedeller, masraflar çıktığı için ya gümrüğe bırakıyorsunuz ya iade ediyorsunuz. Zaten ithalatçılar bunun için lobi faaliyetleri yapıyorlardı, bu, bu limit kalkmalı diye. Onların istediği oldu. Yani Şubat ayıyla beraber yurt dışı alışveriş konusu Türk vatandaşları için kapandı diyebiliriz.